Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ara seçimlerde aldığı mağlubiyetin ardından ilk kez konuştu. Mesajı aldım dedi. Obama'nın artık karar alabilmesi için Kongrenin iki kanadında da çoğunluğu ele geçiren Cumhuriyetçi Parti ile uzlaşması şart.
Bu noktada Obama'nın e, ve demokratların e, son yıllardaki tarihlerinde aldıkları en büyük yenilgi diyebiliriz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan ara seçimler Başkan Barack Obama'nın hezimetiyle sonuçlandı. Muhalefetteki Cumhuriyetçi Parti Temsilciler Meclisi'nin yanı sıra Senato'da da çoğunluğa ulaştı.
Mister Alexander.
Seçim sonuçlarının ardından kameraların karşısına geçen Obama'nın ilk değerlendirmesi mesajı aldım oldu.
Everybody, have a seat. Bipartisan bill out of the Senate. I asked John Boehner at that point, can we pass this through the House?
Amerikan halkı mesaj verdi.
The majority of votes in the House to get this passed.
Oy verenlere söylüyorum, mesajlarınızı aldım.
And Boehner, uh, I think, was sincere about wanting to pass it, but had that
Seçmenlerin üçte ikisi bu seçimlerde oy kullanmadı. Bu noktadaki mesajı da aldım.
Obama başkanlık koltuğundaki son iki yılını nasıl değerlendireceğini anlattı.
if you're providing health insurance to people through difficulty over the last year trying to get it done.
Son iki yılımın her anını, ülkemin güvenliğini ve daha fazla Amerikalının refah içinde olmasını sağlamak için en iyisini yapmakla geçireceğim.
So when he finally told me he wasn't gonna call up this year, what I indicated to him is my view of to do everything I can lawfully with my executive authority
Cumhuriyetçilere de işbirliği için açık kapı bıraktı.
to make sure that uh, we don't keep on making the system worse, but that whatever act, executive actions that I take
Tabii ki kongreden bazı tasarıları geçiremeyeceğim ve atacağım bazı adımlardan da kongre memnun kalmayacak. Bu demokrasinin doğasında var. Ancak birlikte çalışabileceğimiz konular var.
will be replaced and supplanted by action by Congress.
Kongre ile birlikte Amerikalıların ekonomik ihtiyaçlarına yönelik adımlar atabiliriz.
You send me a bill that I can sign, then those executive actions go away.
Benim yapabileceğim en önemli şey işlerin hallolmasını sağlamak ve kongrenin işleri halletmesine yardım etmek.
That's a commitment I made not just to the American people and to businesses and
SETA Vakfı Washington araştırmacısı Kılıç Buğra Kanat'a göre Obama'nın önderliğindeki demokratları yenilgiye götüren unsurların başında Orta Doğu politikası geliyor.
Orta Doğu politikaları özellikle Amerika'nın uluslararası imajına oldukça zarar verdi. Obama yönetimi özellikle Suriye ve Irak'taki tehdidi bir uzak tehdit olarak algılıyordu ve halkına da böyle anlatıyordu. Bu son olaylardan sonra gördük ki hem Suriye'deki dram ve e, yükselen tehdit hem Irak'taki olaylar çok e, uzak tehditler değil. Bunlar son derece yakın tehditler. Amerika'nın milli güvenliğini ve stratejisini son derece yakından ilgilendiren meseleler.
Obama'nın son iki yılında karar almakta zorlanacağı belirtiliyor. Ancak elinde son bir kozu daha var.
Seçimlerden sonraki ilk basın toplantısında gerekirse özellikle birkaç meselede e, Irak-Suriye meselesinde ve e, göçmen reformunda e, meclisi bypass edip kendisi executive order dediğimiz yürütme kararnameleriyle bu işi çözmeye çalışacağını söyledi.
Ancak Kanat, Obama'nın bazı konularda işbirliğine gidebileceği görüşünde.
Orta Doğu politikasında e, bunlar e, mesele ulusal tehdit olarak bir şekilde çerçeve edilirse bu olabilir. E, sonuçta terörle mücadelenin bir parçası olarak görülmeye başladı IŞİD'le mücadele. Dolayısıyla burada cumhuriyetçilerin herhangi bir sorun çıkaracağını düşünmüyorum. İkinci büyük mesele olarak gördüğümüz göçmen reformu ise daha E, sancılı bir süreç olacak.
Ve Beyaz Saray'la Başkan Yardımcısı Joe Biden arasında ipleri geren özür polemiği.
Obama son zamanlarda sadece Biden'la yaşamıyor bu sorunu, biliyorsunuz Chuck Hagel'la da belir bazı sorunlar yaşanıyor. Dolayısıyla Obama kabinesindeki birçok insanla bu tip problemler yaşıyor. Yeni bir kriz yok ortada. Ancak e, var olan sanıyorum e, dış politika karar verme yap- mekanizmasındaki senkronizasyon probleminin bir sonucu bu.
Şimdi